Evet arkadaşlar, uydu kurulumunu yapıyoruz şu an. Menü tuşundan kurulum kısmına, buradan uydu listesine. Uydu listesinde en üstte Türksat 4A gözüküyor. Ben onu kendi elimle 4A yazdım. 3A yazıyordu. 3A'yı 4A yazdım. Onun için de kumandadan sarı tuşa bastığımız zaman düzenle seçeneğin aktif olacağını söylüyor televizyon uydu üzerinde. Bu ekran geldiği zaman yine alt tarafta görüldüğü gibi şu kısımda yeşil tuşa bastığımız zaman adını değiştireceğimizi söylüyor. Buradan gelip şu tuşları kullanarak ismini değiştirdim. Türksat 4A yaptım. Sonra tamam tuşuna basarak bunu kaydettim. Kaydet diyorum. Yine aynı menüdeyken, yani şöyle söyleyeyim. Exit yaparak bir geri çıkıyorum. Kurulum kısmının uydu listesi kısmında geldiğim zaman buradaki mavi ara butonu şuraya düğmesine basınca arayacağım, yani arama yapacağımı söylüyor. Maviye basıyorum. Bu menü geldi. Burada mod otomatik. Şu FTA olan kısmı evet yapıp yine TV ve radyo kısmını tümü, A arama kısmı da evet olup ara tuşuna bastığım zaman herhangi bir çanak üzerinde bir ayar yapmadan direkt uydu üzerinden menü tuşuna girerek kanalları listeliyorum ve gördüğümüz gibi orada Star TV'nin HD olanı geldi. Buluyor bunları. Evet, kanal tarama bitti. Burada kaydetmek ister misiniz diyor. Tamam'a basıyoruz. Exit tuşuyla çıkış yaptıktan sonra artık kanallarımız izlenmeye hazır.
Dopdolu bir festival seni bekliyor. 19 Eylül İzmir, 20
HD olan
İle algılanan sinyaller uydu alıcısına iletilir. Böylelikle uydu yayını televizyonda izlenir. Yayınların sorunsuz izlenebilmesi yalnızca alış anteninin
Show TV'nin
Ay Burcu, bıyıklarım batıyor ya.
HD yayını.
Kalbini açanlar.
İzlediğiniz için teşekkürler.